Herkese selam. Ablama hediye yapıyorum part iki. Şöyle kurudum. Ben çok şey olmasın diye zımparaladım bir de. Şöyle size göstereyim. Şöyle zımparaladım. Bayağı bir taş. Pembe renge boyamayı düşünüyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Fırçam bu. Başka fırça bulamadım. Şimdi şöyle açalım. Evet, zorladı biraz ama yaptım. Şöyle fırçamı bandırıyorum. Ve bir güzel bu. Tabi bu iki kat, üç kat olabilir. Part üçe gelmeyi bunu unutmayın. Yani bu part iki ya, part üçte de ikinci kat, üçüncü kat gidebilirim. Çok da bilmiyorum yani. Rengi çok beğendim. Umarım beğenir. Şöyle burada iyice boyuyorum. Evet. Biraz daha şöyle bandırdım. Of. Bayağı bir çok oldu. Bir şey olmaz. Ben boyayıp geleyim çünkü çok uzar bu. Hemen ben boyayıp geleyim. Ama arkadaşlar belki belki hemen kurursa ya da ben bunu kurutursam fön makine, işte saç kurutma makinesiyle hemen ikinci katı yapabilirim. Yani annem izin verirse. Arkadaşlar bu arada bir kanala abone olup like atabilir misiniz? Bir elli aboneyi göremedik. kırk dokuz uzaylı. elliyi görsek yani bir abone. Bir tıklayın. Buraya kadar izliyorsanız çok yaklaşmışsınızdır. Büyük bir aile olalım diye düşünüyorum. Büyük bir aile olursak belki plaketimiz de gelir. Ee, her yani nedir? Unuttum. Ha, e, okul var bu arada, çok video çekemiyorum. Yani Ama eğer eğer biraz video çekiyorum ama bir anda hepsini yükleyeceğim. O yüzden bizi takip etmeyi unutmayın. Bu arada bildirimleri açıyor musunuz? Yani bildirimleri de unutmayın ha. Yani. Şöyle. Neyse çok uzattım, ben boyayıp bir geleyim. Arkadaşlar şöyle oldu. Şimdi ben iki dakika hemen kur, e, saç kurutma makinesiyle kurutacağım. O yüzden hemen bekleyin, kurutacağım. Yani kurutup geliyorum. Arkadaşlar şöyle yaptım. Evet. Şöyle tekrardan bir açalım. Evet. Açtım. Şimdi boyamızı şöyle koyalım. İki kat atsak bence çok iyi duracak gibi. Ya arkadaşlar yani kur, kurutacakken ablam, ablam dedi ki sen bunu kime yaptın? Kendim yaptım. Ben de evet dedim. Allah'tan görmedi. Görmedi yani. Görseydi her şey mahvolurdu. Şöyle birazcık böyle şey olmasın. Fırça izleri gözükmesin istiyorum. Tamam. Ben yine yapıp geleyim, yoksa bu çok uzayacak. Evet arkadaşlar şöyle attım. İlk önce bunu da kurutacağım. Sonra arkasını iki kat boyayacağım. Yani boyayacağım, kurutacağım, boyayacağım, kurutacağım. Ama ilk önce ben bunu kurutayım. Sonra arkası boyarken görüşürüz. Şimdilik durduruyorum. Arkadaşlar şimdi güzelliğine bak. Şimdi evet. Arkasını yapacağız. Evet. Allah. Kırılmaz değil mi? Kırılmaz ne olur, kırılmasın ne olur, ne olur. Bakalım. Yok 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 yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, ne olur, bir şey olmaz. Tablet niye düştün ya? Bir şey yok değil mi? Ne olur bir şey. Kırılmadı, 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 kırılmadı. Kırılmadı, yok. Yok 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 yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Yapıştıracağız. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Neyse. Korktum bir an.
Oyun olur, bir şey olmaz. Ama neyse, yapıştırıcımız var. En azından. Gördüğünüz gibi böyle güzelce boyuyorum. Bir anda bir konuşmadım ama böyle boyuyorum. Ay arkadaşlar çok mu belli oluyor ya? Tablet düştü. Neyse, en azından yapıştırıcımız var. Neyse, ben bunu kurutup geliyorum. Arkadaşlar tam götürecektim. <laughs> Neyse, ben bunu kurutayım, sonra yapıştırayım, inşallah düzeltirim. Of, tam ortadan bir de. Yapacak bir şey yok. Kısmetmiş. Ama iyi ki bir şeyimiz var, yapıştırmamız var. Yani yapacak bir şey yok. Neyse. Şimdi ben bunu kurutup geliyorum. Şöyle arkadaşlar kuruttum. Geldim. Bir tane kat alacağım. Şöyle yapıştıracağım. U dört ya da dört U, bilmiyorum nasıl okunduğunu. Ay ay ay. Bütün tersler zaten bugün beni bulur. Şimdi ben bunu yapıştırayım çünkü yani tabletle çekiyorum bunu. Evet, yapıştırıp geleyim. Arkadaşlar şu anda böyle. Umarım olur. Şöyle gördüğünüz gibi yapıştırdım. Daha arkasına geçmedim. Kurumasını bekliyorum. Böyle birazcık üfleyeceğim. İnşallah olur. Yani bizi buldu bu da. Yapacak bir şey yok. Deneyeceğiz. <coughs> Olmadı. Bakar mısınız? Yapıştırdım yapıştırdım olmadı. Şimdi bir silikon bulmaya çalışacağım. Umarım olur. Arkadaşlar bulamadım. Ablama böyle mi versem? Böyle kelebek haline getirebilseydim. Böyle de çok güzel olurdu. Arkadaşlar aklıma çok iyi. Allah. Heh, tamam ama bu sefer ikiye doğru gelmedi. İyi. Aa bak bu tabletin şey. Bakın arkadaşlar bir saniye.
Yüzüm gözüküyor mu? Tamam. Benim burada bir kilim var. Bunu orayla birleştireceğim ve çok güzel olacak. Bakın. Bakın. Şimdi şöyle aldık kilimi. Şöyle birazcık bunu ben böyle bir suya batırayım ve elime. Bakın. Şöyle yapıyorum. Neyse ben bunu düzeltip geleyim. Neyse arkadaşlar, part üçte görüşürüz.